Biliyorum. Fondöten için çok kötü bir model olabilirim ama bak sürmeyi bilmiyor olabilirim. Şu an yanlış sürüyor olabilirim, tamam mı? Beni eleştirmeyin, siz kapatıcılığa bakın. Ben her zaman söylüyorum. Evet, makyaj yapmayı bilmiyorum ama çok iyi onay vermeyi biliyorum. Çünkü makyajdan da anlamadığım için e, şöyle bir artım var. E, hani kolay silinebilir olması güzel. Maske gibi şeylerden nefret ederim. Hani maske gibi duruyor ya böyle. Benim bu arada sürdüğüm light. Ben birazcık yanmış olabilirim. Bana artık medium'a geçmem gerekiyor. Ondan sonra öyle. Biraz önceki şeyde tek kat. Bu arada no filter biliyorsunuz. Şu an Trendyol'da en çok satan fondöten olduğunu da söyleyeyim de. Bu şekilde dağıtabilirsiniz. Gördünüz zaten nasıl kapattığını. Sizi seviyorum. Şampuanımı sürdüm, rimelimi sürdüm. Buradan tüm make-up artistlerine ses. Hatta sizler de lütfen ürünümle reels falan çektiğiniz zaman beni ve Selin Beauty'yi etiketlemeyi ne olur unutmayın. Her türlü görürüm, benden kaçmaz. Öpüyorum sizi kocaman. Bodrum'a evime geldim. Allah'ım nasıl mutluyum ya Rabbim. Allah'ım bu seneyi de görmeyi bana nasip ettin. Daha girmedik ama olsun. İnşallah. Ay çok özlemişim şuraya. Bütün yazımı şurada geçirdim. Çok güzel. Size şurada bir çalışma var herhalde. Son on beş güne bitirirler. Ay nasıl özlemişim. Nasıl özlemişim. Çok şükürler olsun. Hamdolsun. Vallahi çok özlemişim. Ay.
Know that love isn't always the same. Don't wanna walk away, but I
Give me the impression that I won't scratch your surface.
Kimseyi tanımıyorum. Bak benim kocam var burada. Kocamla beraber. Kimseyi tanımıyorum. Biraz hazırlıksız yakalandım ama yabancı değilsiniz. E, efendim şu an e, Trendyol'da büyük indirim varken ve Madelep'in çok ben, benimki sahte mi diye soranlar çok var. Efendim almak isteyen çok var. Madelep şu an orijinal linkini vereceğim ben.
Biliyorsunuz her yerimizi kullanıyoruz artık. Kabuk bağlıyor, sinek ısırıyor, çiziliyor, sehpaya çiziyoruz. Bir şey oluyor, hep sürüyoruz. Sabahları elli faktör. Hepsi şu an yüzde yetmiş indirimde. Bu arada benim çok sevdiğim B B kremini Madelab set halinde buraya resmini koydum. Çok satanlarda da zaten. Onu da alabilirsiniz. Onda da indirim var. Birçok markada da indirim varken V-Lab'de de Trendyol işbirliğinde o da indirime girmiş. Ben buraya linki bırakıyorum. elli faktör, leke kremi, kepek şampuanı ne istiyorsanız bakın çok güzel setler de var. İyi günlerde kullanın. Tek ricam düzenli kullanın, olur mu? Hanımlar, siz de Google'a Centella asiatica bitkisinin faydaları nelerdir diye yazdığınız zaman bu tarz bilgilerle karşılaşacaksınız. Yani cilde ne kadar iyi geldiği, yaralara, kırışıklara nasıl iyi geldiği yazıyor. İşte bu yüzden Madelab çok seviliyor. Siz de yazarsanız sevinirim. Siz Evet, şu an İstanbul'dayız. Uzun saatlerdir ben de story atmıyorum. Efendim işte şahane şehri söyleyeyim mi?
Lütfen.
Evet, Samsun. Evet, Samsun Selin Beauty Center. Siz de tabii ki birazdan link vereceğim. Böyle benimle ortak olmak istiyorsanız, bir güzellik salonu sahibesi olmak istiyorsanız siz tek yapıyorsunuz değil mi?
Evet, tek yapıyorum.
Ama siz isterseniz e, kuzeninizle, yeğeninizle, eltinizle, tabii aranızın iyi olması gerekiyor bunun için. Sonra bir kavga etmeyin veya en sevdiğiniz arkadaşınız. Samsun şubesini imzalıyoruz. Bir alkışlayalım hanımefendiyi. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Haziran'da Samsun'da olacağım. Açılış olacak herhalde.
İnşallah. Tabii.
Haziran ayında görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Aycan Hanım, sizin yanınıza geliyorum. Size çekim yapacağım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Geliyorum. Hadi bakalım. Güzeller güzeli Efre Hanım ve Aycan Hanım'ın yanındayım. Efendim, güzellik salonu açmak isteyen hanımefendiler ne yapması gerekiyor?
Ee, başvurularımızı doldurmaları gerekiyor.
Evet.
Sonrasında bir görüşmelerimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Lokasyonlarımızı, şehirlerimizi netleştiriyoruz.
İstanbul için başvurabilirler mi? İstanbul'da şu an beş tane oldu.
Başvurabilirler. Evet, İstanbul için başvurabilirler.
Ay Bodrum ya.
Bodrum, Bodrum için bir, bir sürprizimiz olabilir.
Bodrum, <laughs> Bodrum ne zaman ya? Ee, İnşallah görüştükleriniz var. İzmir için var.
Evet, İzmir var.
İzmir'de kime karar verilecek? Gerçekten ben çok merak ediyorum.
Evet, evet.
İzmir ve Bodrum'u çok merak ediyorum.
Son düzlüğe doğru gidiyoruz İzmir için. Ee,
Ama şimdi gene tabii başvurmak isteyenler başvurabilirler.
başvurabilirler. Tabii görüşmelerimiz devam ediyor.
Tabii. Okeylenmedi.
Evet, bu süre zarfında da e, Zoom üzerinden toplantılarımızı yapabiliyoruz.
Ortak da isterlerse olabilir hanımefendiler.
Olabilir.
O zaman biz linki buraya bırakalım.
Evet.
Geri top sizde artık.
Evet. Evet, şimdi on yedi Mayıs sonrası toplantılarımıza da
Hadi. Şimdi benim bu halıları size tanıtmam gerekiyor.
Ama hiç tabii benim bir şey söylememe gerek yok. Yani görüyorsunuz. Hakikaten çok güzel ya. Ben Allah'tan birkaç bir şey söylediler. Efendim ebat seçenekleri var. Fiyatlarımız uygun. Fırsat seçenekli fiyatlar. Sürekli güncellenen modeller. Makinede yıkanabilir özelliği. Gerçekten çok güzeller. Hem Trendyol linkini hem kendi sitelerini bırakıyorum. Kaçırmayın bu halıları. İyi günlerde eskitin inşallah. İyi bayramlar şimdiden. Önüne at, önüne, önüne, önüne. Ah. Bak gör nasıl topluyor. Ya böyle güzel bir şey olamaz gerçekten. Bak onu da aldı. Abi ben inanamıyorum ya. Bak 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 ya Rabbim, bu Roidmi e- evi yıkılıyor kızlar. Efsane. Çek. Oh. Evet, şarjı bitti ve şimdi evine gidecek. Allah'ım nasıl akıllı, bakar mısınız? Bu arada giderken ben yazlığa götürüyorum. Bu arada şunu söylemek istiyorum. En iyi robot süpürge ödülünü almış. Kocaman bir alkış Roidmi E V Plus'a. En yüksek vakum gücüne sahip otomatik çöp boşaltma, tek şarj ile o kadar çok özelliği var ki buraya yazıyorum. Hakikaten çok rahatlatacak sizi. İyi günlerde.
Nuri Yerlitaş hanımefendinin ruhu için dağıtıyoruz. Allah hayır sahibimize hayrını kabul eylesin inşallah. Evet, sosyal mesafemizi koruyalım arkadaşlar.
Bunun içini de göstereyim de hanımlar, bunun içi de böyle, böyle leopar astarlı. Bu da ikinci modelimiz. Dur ablam, sabah gösteriyorum. Dur, ekmeğimdeyim. <laughs> Böyle gene aynı şöyle göstereyim size. Yine kocanızı bununla karşılayacaksınız. Unutmayın. Misafirlerinizin kapısını direkt bununla açacaksınız. Gün içerisinde kendinizi böyle Kraliçe Elizabeth gibi hissedeceksiniz. Böyle kraliçenin gelini gibi hissedeceksiniz kendinizi. Muhteşem bir saten kalitesi. Bunun altını çize çize bir hal olmak istiyorum. Hazır çekmişken üçüncü modelimi göstereyim. Bu da yine aynı. Şu asilliğe, şu güzelliğe bakar mısınız? İsterseniz tabii şöyle biraz açarsınız hanımlar. Bu arada bu haberiniz olsun, ince, çok güzel. Yani yaz çok sıcak havada da kullanabilirsiniz. Yaz kış kullanabilirsiniz. Bunlar hiç öyle sezonluk, evin içindesiniz zaten. Bakar mısınız? Bu arada bence bunu güzel böyle bir tight'la falan da body üstüne de kullanılabilir. Dışarıda ben zaten kullanacağım, göreceksiniz. Tight'ın üstüne güzel bir askılı body'niz. Üstünüzde bu hafif böyle e, kimono modeli hepsi zaten. Benim en sevdiğim modeller. Sabahlık seven hanımefendiler için gerçekten inanılmaz güzel bir model. Banko yani, kurtarıcı, zor gün dostu size. Yanlış görmediniz, biraz önceki izlediğiniz sabahlıklar benim artık kendi markam, artık bir e, kimono, sabahlık, iç çamaşırı da olacak. Hepsi yavaş yavaş ekibimiz büyüyor. Gerçekten yeni yerimize geçtiğimiz zaman yaz sonu çok güzel olacak. Hadi bakalım, şu an sadece Trendyol'da. Instagram'ını yazayım, daha takipçimiz yok. Takip ederseniz sevinirim. Micron Selin Ciğerci yazdım.
E, öyle takipçi satın alıp bilmem ne yaparak büyütmek istemedim sayfayı. Her zaman organik olsun diğer markalarımız gibi. Sizleri seviyorum. Link bıraktım. Sizin ben, sizi ben kalbinizden öperim yani. Dün Trendyol'da birçok marka indirime girdi. Bize mesajlar, inanamazsınız. Yani kavga gürültüdeyiz. Selin Beauty'de niye, niye indirim yok işte falan, haklılar. Efendim bu rujlarımız geçen sefer indirime girmemişti. Bunları da indirime soktuk. B B kremlerimiz var, maskara da var. Girin bir Selin Beauty'ye görün zaten. elli T L üstünde kargo bedava. B B'lerde bayağı birçok ürün indirimde. Linki
Galibi tamamen ben, eller yansın eller çeksin senin yüzünden.
Gerçekten bunu kullandığınızda, bu B B kremi kullandığınızda bir daha asla fondöten kullanmak istemeyeceksiniz. Çünkü e, o farkı göreceksiniz ve hissedeceksiniz. Sizler için aşağıya link bırakıyorum. Gerçekten mutlaka herkes Selin Beauty'nin B B kremini denemeli.